Ile
Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte Bed Wars, Bed Wars oynayacağız.
Bed Wars.
Bed Wars, evet, bildiğiniz üzere Bed Wars oynayacağız. Çok güzel bir... Bence Bed Wars şeyden...
Arkadaşlar niye ilk baş kendini cevaplandıralım? Ardamir'in banı var Bed Wars'ta.
Efendim?
Bed Wars niye, Egg Wars niye gelmiyor diyor diyenlere şey diyelim. Ardamir'in Bed Wars e, şeyde banı var.
Evet, en sevdiğim map'te banım var benim.
Çünkü.
Yani en sevdiğim mini game'de banım var. Yani herkesin de olmak üzere en sevdiğim. Maalesef onu çok üzüldü. Çekemiyoruz. En güzel mini game. Çekemiyoruz işte. En güzel mini game bence Egg Wars.
Ben Egg Wars'u sevmiyorum ya.
Bekle Johnny, bekle. Evet arkadaşlar, devam ediyoruz. Ee, lanet olası Bandicam yüzünden. Oğlum ben şöyle bir çılgınlık yapacağım. Neyse boşver. O, o demirler benim abi. Ben de demir çok az. Gel ver. Ver ver. Hepsini ver. Bundan alabiliyorum. Bir tane daha. Hayır. Bir daha bir merdiven alacağım ben. Merdiven al abi. Merdiven çok işe yarıyor. Hani adamların şeyinden yukarıya çıkmak için hani. Bedinden.
Onu hayır, onunla yatağı kapa. Merdivenle yaptığımız yatağı kapa.
Tamam.
Yatağın yanlarını kapa onunla.
Tamam. Oğlum ne diyorsun lan, ne fısıldıyorsun?
Kırdım. Kırdım pembeleri.
Önleri.
Pembeler cici. Pembeler cici. Tamam. Pembeler cici.
Oğlum onlar bizim do- dostlarımız yalnız.
Arada
Niye kırdın onların ki?
şuradaki blokları sömüreyim dur.
Abi ben ev kadını olarak iş yapıyorum. Ben ev kadınıyım. Ulan.
Ben iş yapmıyor muyum Ardemir?
Sen de savaşçısın. Ben de e, temizlikçi kadınım.
Hayır ben şeyim, ben sana mis. Ardemir sana blok getiriyorum, end taşı.
Oğlum ben aynı sword alacağım. Aynı sword.
Sana end taşı getiriyorum.
O zaman çubuk al alacağım.
Sana end taşı. Sana end taşı getiriyorum.
Tamam. O zaman armor.
Çubuk alma Ardemir, çubuk kötü.
Armor almaya çalıştım. Armor da olmadı. Tu kazma. Kazma iyi. Kazma iyidir. Kazma, kazmayı chest'e koyuyorum. Koyayım, lazım olur.
Aynen koy koy lazım olur aynen.
Aynen kazma hem ucuz hem de çok güzel.
Ardemir al al.
Ee, tamam aldım. Oh bal. Oh oh. Bir dakika.
Ebele de güzelim hep böyle. Şimdi kızlar hep böyle.
Oğlum Endstone iyi mi? Endstone.
En iyisi o. Obsidyen olmadıysa. Ben şöyle ortaya doğru bir açılalım mı ya? Ortaya doğru bir açalım, açılalım mı? Şu an bizim iki tane yerimiz var. Ben şuradan madeni alayım.
Güzel.
Ebele de güzelim hep böyle.
Güzel güzel kapadım her yeri. Bayağı güzel.
Ardemir e, yedek ne alayım ya? Yedek ne alsam? Al, Iron kılıç aldım yedek.
İyi tamam ben de geliyorum. Oğlum kazma al ya, kazma.
Aynen aa, yedek elmas kazma alabilirdim aslında.
Yani işte. Tamam ben yay aldım.
Yok alamazdım. Ardemir al al.
Tamam.
Yayı bana ver istiyorsan. Ben yayda daha proyum.
Tamam. Ben yayda kesinlikle noob'um. Al şunu şuraya iğrenç yayımı koydum.
Oğlum bana şey lazım ya, altın lazım. Oksuz yayı nasıl yapacağım oğlum?
Gel oğlum ben savaşmaya gidiyorum. Ev kadını işi bıraktı, savaşmaya gidiyor. Oğlum eskiden başımıza çılgın skeleton.
Adam geldi, adam geldi, adam geldi, adam geldi. Aa, bu sen misin ya?
Nerede?
Adam geldi zannettim.
Oğlum beni nasıl adam sanırsın lan, ben Steve'im.
Ebele de güzelim hep böyle. Şimdiki kızlar hep böyle.
Arkadaşlar artık Bed Wars daha çok gelecek. Çünkü Bed Wars'u seviyoruz. Şunu aldım.
Ardemir gel Ardemir.
Tamam gel.
Gel yan adaya gel, yan adaya gel.
Tamam. Abi ben şu Iron Sword'u chest'e bırakacağım.
Ardemir yola bir sürü yün bırakıyorum. Chest'e koy tamam mı?
Tamam. Tamam bir sürü yol. Neredesin? Hangi yol?
Şey pembelere giden yol.
Tamam.
Yanımızdaki adaya giden yol daha doğrusu.
Yani yolun rengi ne?
Geri.
Tamam. Abi bir de kazma bırakmışsın. Kazma iyidir abi.
Onu yedek olarak sakla.
Abi şu anda bayağı bir inventörümde eşya var benim. Bekle. Adam, adamlar şuradan noobluk yapıp parkur yapmasın da. Hemen şurayı da wool'la kaplayayım. Hemen şöyle.
Oğlum bizim yatağımız bizimki e, bayağı güzel şu anda. Bayağı güzel kaplanmış şekilde. Yani ev kadını bayağı iyi.
Oğlum bize bayağı bir elmas lazım ya. Biz hiç geliştirmedik Iron Forge'u falan.
Oğlum bende var. Iron Forge.
Elmas var mı?
Hayır. Oğlum onların elması bayağı var.
Iron Forge'u
Ben hiç kazanamadım elmas.
<gasps> yanlışlıkla şotladım. E böyle de güzelim hep böyle.
Dur belki alabilirim.
Şimdi
Hayır.
oğlum çok güzel korun lan yatağı.
Tamam güzel. Abi ben şey aldım. Ee, demir kazma.
Ardemir yün versene. Yün yün.
Ee, tamam. Şuraya yün koyuyorum.
Şeyse koy. Tamam yeter o kadar. Yeter.
Tamam.
Ama bir sürü hepsini oraya koy ya.
Oğlum bende bayağı bir inventörüm şey var. Oo abi bayağı lüks oldu.
Ben şu elmasa yol yapıyorum. Ben elmasa yol yapıyorum.
Tamam. Abi bu arada ben de yardım edeyim mi sana?
Nasıl?
Ya ben de sana yardım edeyim mi?
Oğlum sormana gerek yok ki. Ya abi dur dur dur. Yan adamıza gelmişler dur.
Oğlum tamam. Duruyorum.
Ne de güzelim hep böyle.
Oğlum shiftken koşabiliyor musun?
Hayır. Onu açmak için hile olman gerekiyor.
Abi bende bayağı bir demir var. Ben artık sandığa koyacağım şunları ya.
Koy.
Bekle bir şey deneyeceğim.
Ardemir blok var mı?
Yaptın mı? He?
Aldım tamam. Bize gelmesi nerede?
Tamam güzel.
Ardemir sen yatağı koru. Yan adadan birisi gelmesin. Ben elmasa doğru yol yapıyorum.
Oğlum ben yatağı korumaktan sıkıldım artık. Oğlum sen düştün mü?
Hayır adam
He bir adam düşmüş ha.
yan adadan birisi geliyor mu diye kolla. Altın dört tane. Tamam.
Ben kapıyorum şurayı.
Ses tamam.
Şura açık kalmış.
Ardemir doğduğumuzda şey var gelecek galiba kazma. Şu elmasa yol yaptığımız iyi oldu.
Oğlum şura açık kalmış. Dur. Şurayı kapayayım. Oha oğlum bayağı güzel lan.
Elmas.
Bayağı güzel yaptım.
Tamam Ardemir yeter yatağı o kadar da şey yapma.
Oğlum yeter ki öldürmesinler yatağımızı. Ben çok korkuyorum ha.
Sen çok kork ha.
Oha almıyor lan. Oğlum sen şuradaki demirleri al. Ha ben almışım tamam. Abi sana demir vereyim mi?
Ardemir adam geldi.
Abi sana demir filan vereyim mi?
Verme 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 verme.
Tamam. Bende fazladan var çünkü.
Chest'e koy abi. Hepsini chest'e koy. Chest ne için yapılmış?
Tamam ben chest'e koyacağım. Abi bu arada chest'le çok fazla takılmıyorum ben arkadaşlar. Yani ve benim shift tuşum bozuk. O yüzden hızlı eşya koymayı yapamıyorum. Yani bayağı bozuk.
Kırmızıya gidiyoruz. Ardemir blok getirir misin?
Gel yola bıraktım.
Hayır, gri yolu bırakma.
Tamam chest'e koyayım sana.
Hayır, ben kırmızıya
Evet arkadaşlar, Bed Wars'ta ikinci part.
Nasıl ya?
Hani on dakikayı geçti ya.
Arkadaşlar e, ben de kendi crack olduğu için videoyu on dakika çekebiliyoruz. Bu video iki tane tam oldu.
Eskiden ben zaten Fraps'le çekiyordum. Fraps bir hata nedeniyle bozuldu zaten. O yüzden artık Bandicam Crack'le çekiyorum. Ee, bir dakika şöyle bir şey yapacağım.
Hemen blok getir. Şu kırmızıları bir halledelim. Niye lan? Oo, kırıldılar lan. Ver blok ver Ardemir çabuk.
Tamam al.
Çabuk ver Ardemir. Hadi ver.
Verdim. O az kalsın düşüyordum ha. O kadar inventör eşya.
Şu adaların o değildi. Adaların o değiller.
O kadar item. Oğlum kazma alacağım ben gidip hemen.
Diyorum.
Sende var mı kazma?
Bir adam ölüyor. Ada bize gelmişler. Bize geldiler Ardemir galiba.
Ben hemen kollayayım şurayı. Lan lan. Öldük. Oo. Ya of. Ya yatağımızı kırmışlar lan, nasıl?
Ben de kırmızılarınkini kırdım.
Tamam kır o mavi kır, mavi kır.
Selamünaleyküm. Selamünaleyküm.
Oğlum mavi beni öldürdü ya. Of.
Tam ben de kırmızıları kırdım zaten.
Nerede şu lanet olası Johnny?
Arkadaşlar bir daha yine yeniden bir oyuna giriyoruz.
Evet. Bir videoda iki mini games. Ya da üçü bir yerde.
Ben bizim taktiği yapıyorum. Direkt yan adaya gidiyorum.
Ha tamam. Oğlum ben aslında şeyi alabilirim. Ee, ne şu halkımın kullandığı programın adı neydi?
Bilmiyorum ama onu kullanma, o kötü ya.
O çok kasıyor ama sınırsız yani dakikası. Duration falan yok.
Aa, gerizekalı aşağı düştü.
Kır! Orada kır şunu. Kırdım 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 kırdım. Kırmızı mavileri kırdım, mavileri kırdım.
Bir dakika oğlum, ben niye şu yatağı korumuyorum lan?
Problem yok. Ana koru yatağı, koru koru koru. Kır, maviler bize gelecek büyük ihtimalle.
Tamam. Sen şu hemen hemen. Endstone, Endstone, Endstone.
Geliyorlar.
Dur.
Patronuz zaten oğlum, hayırdır.
Gelmeyin.
Geliyor birisi geliyor. Yok düştü düştü. Tamam maviler problem yok. Mavileri kırdım.
Oğlum mavilerden nefret ediyorum ben.
Tam maviler gitti.
Tamam güzel. Güzel kapadım yani normal.
Böyle de güzelim hep böyle. Şimdiki kızlar hep böyle.
Oğlum ne bitmez yolmuş lan.
Annemin sana merdiven aldım.
Oğlum merdiven çok seviyorum.
Arın al arkanda al.
Ver. Tamam. Beni trollediniz lan. Demir çalma. <laughs> Oğlum G T A beş çekelim mi?
Ne param var mı? yüz yetmiş liraya.
Hayır oğlum, o kadar da değil yani. O kadar da değil. Benim şu anda toplam elli liram var.
Benim yüz liram var. Arada diamondları bana versene. Eğer diamond'ın varsa.
Diamond'ım yok. Ah var, bir tane var. Gel.
Tamam bana ver. Şu team upgrade'lerini yapalım.
Ne gel, ben mavilerin oradayım, gel.
Iron Forge.
Oğlum ya da ben bizim oraya gidiyorum, hadi gel. Sen bizim oraya git, tamam mı? Bizim yani bizim takımımıza.
Ben zaten oradayım ki.
Tamam geliyorum ben. Bak var ya burada düşersin.
Hele de güzelim hep böyle. Şimdiki kızlar hep böyle.
Gari de gari, oynayın gari, oynayıverin gari. Gel arkandayım Johnny. Arkandayım. Dur Johnny gelmeden hemen şunu alayım.
Tamam.
Arkandayım. Al.
Güzel.
Şuraya koydum. Al.
Team upgrade yapmam gerekiyor. Adam geldiğinde trap trigger yazacak, tamam mı?
Oğlum ben yalnız geliştirmeliyim kendimi. Hemen şöyle. Başka. Oğlum stick niye kötü? Ben stick'i seviyorum.
Onun savunma pek işe yaramıyor.
Ha tamam. Bu arada ben şu demirleri hemen koyayım. Koy.
Yeşillere gideyim mi?
Altında koy. Oğlum yine shift tuşu çalışmıyor. Yeşillere git.
Of, yeşiller bana ok atıyor ya, gitmeyeyim.
Yeşillere git.
Al işte.
Gel oğlum ya. Benim aklıma bir fikir geldi. Yeşiller nerede?
Al işte. Ma bizim mavinin yanında.
Tamam. Oradan bir yere fırlayacağım. Oradan da merdivenle çıkıp onlarınkini kıracağım. Tabi ben o kadar pro değilim ama hadi hayırlısı.
O kadar pro değil mi ama hayallı hayallısı. Abala da güzelim hep böyle. Şimdi kızlar hep böyle. Abala da güzelim hep böyle.
Oğlum buradan yol ya. Aa, diamond. İki tane diamond. Gel. Ben bizim oraya gidiyorum.
Gel gel gel, dört tane var bende, gel.
Diamond pickaxe yap hadi.
Diamond pickaxe yapmayacağım. Var zaten bende diamond pickaxe. Yok, yokmuş.
Diamond pickaxe yap, o çok önemli.
Bu altın da on iki altınla yapılıyor.
Obsidian.
Sen bana diamond ver. Takım upgrade'lerini yapacağım.
Oo, al al al. Aa!
Niye atladın?
Oğlum atlayasım geldi.
Manyak mısın oğlum sen? Manyak mısın? Ben şey doğunca bize iyi. Bak Aramir kılıcın enchantlı oldu, gördün mü? Büyü basıldı.
Hı? Evet. Gördüm.
Ben yükselttim.
Diamond mı alsın?
Bak elmaslar bu işe yarıyor. Elmas oldu mu?
Ya izin ver ya, izin ver. Oğlum. Hayır. Yapma bana bunu Et, yapma bana bunu.
Ne diyorum oğlum kendi kendime? Hii, aşağı düştüm.
Oğlum. Oğlum diamond'ım mı vardı?
Hayır yoktu da işte. Bayağı şeyim falan vardı ya.
Oğlum ya.
Şey vardı, adı nedir onun?
Oğlum ne güzel benim de ladder'larım vardı ya. Merdiven.
Aşağı mı atladın merdivenlerle?
Oğlum bence bu Bed Wars. Bence bu Bed Wars'ta e, en güzeli e, merdiven.
Merdivenlerle birlikte aşağı mı atladın sen?
Hayır evet.
Manyak mısın sen ya?
<laughs> Oğlum kaybettik, boşver.
Bekle oğlum, bir tane daha diamond lazım bana.
Oğlum yün lazım, yün lazım ya.
Heh. Yün mü?
Ben de şurada diamond'ı bekliyorum. Diamond hadi yumurtla.
O yün mü lazım? Yola bırakıyorum o zaman. Al.
Neredesin?
Da yola şey bıraktım, demir bıraktım yola.
Ha.
Ebele de güzelim hep böyle. Şimdi gözler hep böyle. Arkadaş yarım saattir aynı şarkıyı söylüyorum.
Dur kaç saat olmuş Skype'dan bakayım. Bir saat olmuş. Tam bir saat.
Ve ben de güzelim hep böyle.
Yani elli altı dakika.
Oğlum burayı niye kırdın sen? Sonra düşeceğiz.
Oğlum işte adamlar. <laughs>
Düşününce abi eşyalarım gitti. Diye bağıracağım. Abi bu sefer bayağı geliştik yalnız.
Tal. Tal.
Abi daha, de, daha deminki gibi geliştirsene yatağı.
Hı?
Da- Yatağı daha deminki gibi geliştir.
Oğlum ben şu anda F üçe F üç F üçe bak, basıp bir şeyleri kontrol ediyorum. F üç F üç. F üçü biliyor musun? F üçe basınca şey bir şeyleri kontrol ediyor ya.
Evet. Evet. Ben senden oyunu daha iyi biliyorum.
Ben şu lanet olası demirleri koyayım şuraya. Hemen koy şuraya. Tamam.
Salla salla vur duvara.
Güzel, güzel.
Al bunu.
Bayağı güzel. Bayağı güzel gidiyoruz. Hemen ben şurada.
Ben yeşillere gidiyorum.
Güzel. Demir kılıç. Oh yeah.
Ben yeşillere gidiyorum.
Oğlum ben şey demir kılıçla bildiğin kopacağım işte ya. Bekle oğlum.